Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin, Ethereum ve altcoin'leri değerlendireceğiz. Bitcoin'e baktığımızda direnç yüz dört bin dolar arkadaşlar, destek ise doksan bin yedi yüz kırk bir dolar. Baktığımızda burada bir düşüş trendi vardı kısa vadeli dokuz Aralık'tan M A Ribo'nun hareketli ortalamaların altında bir kapanış yaptıktan sonra düşüş trendi vardı arkadaşlar. Tekrardan üstüne attı. Baktığımızda şu an yükseliş trendine kısa vadede girmiş bulunmakta. Bitcoin buralarda düzeltme geliyor arkadaşlar. Baktığımızda M A Ribo'nun destek seviyesi arkadaşlar doksan sekiz bin üç yüz seksen yedi dolar seviyesi. Bu, bu, bu fiyatın üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendi devam edecektir arkadaşlar Bitcoin'de. Ve burada geçmemiz gereken ilk direnç arkadaşlar zirve olan yüz dört bin yirmi altı seviyesi olacaktır Bitcoin'de. Bitcoin'den sonra Ethereum'a bakalım. Ethereum'a da baktığımızda direnç üç bin dokuz yüz yetmiş dört, destek üç bin iki yüz kırk altı. Burada kırmıştı aslında direnci ama onun üzerinde tutunamadı arkadaşlar ve tekrardan hareketli ortalama olan M A Ribo'nun altına geldi arkadaşlar. Düşen trend başladı derken kısa vadede tekrardan üstüne çıktı arkadaşlar. Şu an on iki on bir Aralık'tan beri yükseliş trendine devam ediyor ama üç bin dokuz yüz yetmiş dört seviyesi güçlü bir direnç olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ve buradan tekrardan red diyor. Buranın üzerinde eğer kapanışlar yapabilirse yükseliş trendine sağlam bir şekilde devam edecektir arkadaşlar Ethereum. Ve destek seviyemiz üç bin yedi yüz seksen yedi dolar seviyesi arkadaşlar. Ve bunun altında kapanışlar yapmaması lazım arkadaşlar. Eğer altında kapanışlar yaparsa bu sefer düşüş trendine girmiş bulunuruz Ethereum'da. Ethereum'da da takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Ethereum'dan sonra bakacağımız coin AVAX. AVAX'a baktığımızda direnç seviyesi kısa vadede elli beş seksen altı arkadaşlar. Destek ise otuz sekiz on üç. Baktığımızda burada dört saatlik grafiklerde düşüş trendine girdikten sonra dokuz Aralık'ta geri çekilmeler mevcuttu arkadaşlar ve tekrardan yukarı attı. Ben de buradan bir pozisyona girmiştim arkadaşlar. Şu M A Ribo'nun üzerinde kapanış yaptıktan sonra ve yukarıya döndü. Aşağı stop yüzde beş nokta yetmiş altı hareketli ortalamanın altına stop koyup direnç, ilk direnç hedefi olan ise on bir yetmiş dörde T P koymuştum arkadaşlar. Fiyat şu an oraya yine attığı için arkadaşlar benim pozisyon kapanmış oldu. Yani yüzde on bir yetmiş dört kazancı dolar bazlı elde etmiş bulunma, bulunmaktayız arkadaşlar. Ne zaman da o on iki Aralık, yani bir gün içerisinde yüzde on bir nokta yetmiş dörtlük bir kazanç verdi AVAX arkadaşlar. Burada <laughs> zararı da göze alıp Ondan sonra pozisyona girmek lazım arkadaşlar. Burada girmeden önce stop loss zaten belliydi. Stop noktası belliydi. T P noktası da belliydi. O yüzden dolayı kafam rahattı arkadaşlar. AVAX'ta da yükseliş trendine tekrardan girmiş bulunmakta ve elli beş seksen altı bir direnç görevi görüyor. Onun üzerinde kapanışlar yaparsa arkadaşlar bir sonraki direnç seviyesi altmış beş otuz seviyesi olacaktır AVAX'ta. AVAX'tan sonra Solana'ya bakalım. Solana'ya baktığımızda arkadaşlar direnç iki yüz altmış üç kırk altı, destek yüz seksen yedi doksan bir. Baktığımızda o da M A Ribbon'un üzerinde tutunmaya çalışıyor arkadaşlar ve ama basit hareketli ortalama olan elli beş günlük hareketli ortalamadan red diyor arkadaşlar. Direnç görevi görüyor. Baktığımızda onun direnç seviyesi ise iki yüz otuz nokta doksan iki seviyeleri. Bunun altında kaldığı sürece düşen trende girmesi söz konusu arkadaşlar. iki yüz otuz nokta doksan seviyesinin üzerinde kapanışlar yaparsa Solana yükseliş trendine girebilir ve hedefimiz direnç bölgesi olan iki yüz altmış üç nokta kırk altı seviyesi olacaktır arkadaşlar. Solana'da, Solana'dan sonra bakacağımız coin arkadaşlar Pepe Coin. Bir de Pepe Coin'e bakalım. Pepe Coin'e baktığımızda direnç yirmi beş yetmiş yedi, destek on yedi yirmi üç. Baktığımızda zikzaklı bir hareket yapısı söz konusu arkadaşlar. Burada direnç yirmi beş yetmiş yedi, onun üzerinde kapanışlar yaptı ama tutunamadı. Aşağı yönlü sert geri çekilmeler mevcut ve fazla da yukarıya gidemiyor arkadaşlar. Baktığımızda yirmi beş yetmiş yediden gene red yemiş, yukarıya doğru iğneler ve hareketli ortalamanın desteği yirmi üç on altı seviyelerin altında kapanış yaparsa arkadaşlar düşüş trendine girebilir Pepe Coin. Şu an M A Ribbon'un seviyelerinde tutunmaya çalışıyor. Eğer buranın altına kapanışlar gelirse arkadaşlar düşüş trendine gelebilir. Orada takip edeceğimiz ilk destek seviyesi ise Pepe Coin'de on yedi yirmi üç seviyesi olacaktır arkadaşlar. Pepe Coin'e de baktıktan sonra arkadaşlar bir de Dogecoin'e bakalım. Dogecoin ne durumda? Dogecoin'e baktığımızda arkadaşlar o da yükseliş trendine devam ederken düşüş trendine girmiş arkadaşlar. Ne zamandan beri? dokuz Aralık'tan beri ve M A Ribbon elli beş günlük basit hareketli ortalama direnç görevi görüyor arkadaşlar. Burada takip edeceğimiz ilk direnç seviyesi kırk sekiz iki yüz seksen dokuz seviyesi olacaktır arkadaşlar. Bir önceki direncimiz de burada dört saatlik grafikte. Burada destek çizmek istersek ise M A Ribbon'un hareketli ortalamanın altında geleceğe destek seviyesi otuz altı altı yüz doksan dört seviyesi olacaktır arkadaşlar. M A Ribbon kırılmadığı sürece aşağı yönlü geri çekilmesi olasıdır arkadaşlar. otuz altı <clears throat> altı yüz doksan dört güçlü bir destek görevi görecektir arkadaşlar burada Dogecoin'de. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Bitcoin, Ethereum ve altcoin'leri değerlendirdik. Başka bir videoda görüşmek üzere.